Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Bugün yanımızda ne var? Bugün yanımızda Opel Crossland var. Opel Crossland en boş paketi var. Her zamanki gibi biliyorsunuz boş paket arabaları çekmek bizim işimiz. Bugün yanımızda bir kişi daha var. Kim var? Yunus var. Uzun zamandan sonra tekrar bizlerle. Biraz işleri vardı, Hatay'a gitti geldi falan filan. Ama onu şu an göstermeyeceğim. Daha sonra göstereceğim Yunus'u. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Opel Crossland, Peugeot iki bin sekiz, Opel Mokka, başka ne vardı bu segmentte? Citroen C üç Aircross. Bunların kardeşi olan bir platforma sahip olan aracımız. Neyse, ee, çok uzattık. Laf fazla uzatmayacağım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenelim, kanala bir abone olalım. Sonra da Crossland'a geçelim. Arkadaşlar Opel Crossland'a dışarıdan baktığımızda kaputu gördüğünüz gibi aynı Mercedes Vito videosunda da söylediğim gibi dört parçalı bir kaputu var ama bunun orta kısmı biraz daha geniş. Şöyle ortadan ikiye ayrılmış. Ön panjuru böyle aynı elektrikli araçlarda olduğu gibi kapalı bir panjura sahip. Burada Opel armamızı görüyoruz. Burada böyle bir detay yapmışlar, güzel yapmışlar. Altında EcoCar T V yazımız. Havalandırma menfezi garip bir şekilde şu aşağı tarafa koymuşlar. Değişik. Başka neyimiz var ön tarafta? Gördüğünüz gibi ön park sensörlerimiz mevcut. Sis farının etrafında böyle çok güzel detay yapmışlar. Burada da zaten sis farımızı görüyoruz. Hani nikelaj kaplama hoş tutmuş, güzel durmuş. Ha söylemeyi unuttum bu arada, ön sinyal ve ön farlarımız komple L E D arkadaşlar, bilginiz olsun. Aracın şöyle yan tarafına doğru geldiğimizde ise hani bu en boş paket, en boş paketlerde olan jantımız. Doğrusu jant kapağımız desek daha doğru olur. Bugünkü aracımızda ne lastikler var? Bridgestone lastikleri var arkadaşlar. Kaça kaç hemen söyleyeceğim size. iki yüz beşe altmış R on altı. Yan sinyalimizi burada görüyoruz. Ha bu arada söylemeyi unutmadan Crossland, yani cross bir model olduğundan dolayı S U V, küçük S U V, aslında tam S U V de değil. Gördüğünüz gibi boydan boya kaplayan dodiklerimiz mevcut bugünkü aracımızda. Aynalarımıza geldiğimiz zaman aynalarımız siyah, aracımız beyaz. Aynalarımız elektrikli, yukarı doğru katlanıyor. Kapı tutma kollarımız yanlamasına yerleştirilmiş.
Kapı seslerimiz bu şekilde. Aracın C sütununda gördüğünüz gibi kelebek camı buraya yerleştirmişler. Ne kadar ayrılmış olsalar da G M'i burada görebiliyoruz arkadaşlar. Arka stoplara doğru geldiğimizde ise, arka stoplara gelmeden önce depo kapağımızı burada görüyorsunuz. Aracımız benzinli olduğundan dolayı herhangi bir AdBlue bağlantısı yok. Depo kapağımızı kapattık. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde stop farları aslında biraz değişik bir hava yapmışlar. Hani şuradan böyle C sütunundan başlayıp da arkaya doğru geliyor gibi. Açık konuşmak gerekirse ben bu aracın arka tarafını beğenmiyorum. Ne kadar Opel sever olursam olayım, hani böyle arabanın arka tarafı Doblo gibi duruyor. Doğru mu Yunus?
Ya, andırıyor biraz, evet.
Doblo'yu andırıyor. Aracın arkası böyle kutu gibi duruyor ama ya benim için çirkin. Yunus'tan yardım alsak şu arka stopları falan filan bir görsek nasıl yanıyor, nasıl ediyor. Ben de bu arada arka tarafı anlatsam. Gördüğünüz gibi Opel armamızı burada görüyorsunuz. Burada ayrı yazılmış Crossland yazımız var. Yunus bir de geri yapalım abi. Geri vites sadece sağ tarafta yanıyor, sol tarafta yanmıyor. Bir de geri sis yapalım Yunus. Sis lambası ise sadece sol tarafta yanıyor, sağ tarafta yanmıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Teşekkürler Yunus. Aracın arkasında başka nelerimiz var? Burada gördüğünüz gibi arka park sensörlerimizi görüyorsunuz. Başka neyimiz var? Burada bir tane geri görüş kameramız mevcut arkadaşlar. Stop farlarımız yarı halojen, yarı led karışımı. Arka tarafta söylemeyi unuttuğumuz başka bir şey kaldı mı? Burada kedi gözümüzü görüyorsunuz. Burada da arka çeki demiri kapağımız var. Tamponumuz plastik bu arada, bilginiz olsun. Aracın etrafını şöyle dolaştık. Aracın sağ tarafında sol tarafına ek olarak herhangi bir şey yok. Aracın sol tarafında sağ tarafına ek olarak sadece bir neyimiz var? Tabii ki de depo kapağımız mevcut. Şöyle yavaştan aracın içine doğru oturuyoruz. Aracın içine geçerken kapı seslerimiz bu şekilde demiştik. Aracın anahtarı bu şekilde arkadaşlar. Klasik P S A anahtarı, Stellantis anahtarı yeni ismiyle. Neyimiz var? İşte bagaj açma tuşumuz var. Kilitleme açma tuşlarımız mevcut. Anahtarı gördük zaten. Aslında C anahtarın aynısı gibi de denebilir baktığınızda. Aracın kapı içinde ne, nelerimiz var? Buralar sert plastik. Kapı açma kolumuzu burada görüyorsunuz. dört cam otomatiğimiz mevcut. Ayna seçicimiz, ayna joystick'imiz, arka cam kilitleyicimiz, tutamacımız burada. Burada bir tane hani bez yapmışlar. Güzel durmuş. Biraz daha hoş tutmuş arabayı. Buralar zaten sert. Buraya farklı bir füme rengi yapmışlar. Burada hoparlörümüz mevcut. Saklama alanımız burada. Şişeliğimiz vesaire. Koltuğumuzda ne var? Koltuğumuzu şöyle gösterecek olursak güzel desen yapmışlar koltuğa. Bu şekilde gözüküyor koltuğumuz, yumuşak.
Bez kaplamalı. Koltuğumuzun alçaklık yükseklik ayarı mevcut. Koltuğumuzun tabii ki kol dayaması olmazsa olmaz. Çünkü bu araba bir Opel. Şöyle aracın içine doğru geçtik. Aracın içine oturduk. Opel Crossland'ın içine geçtiğimizde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi direksiyon klasik Opel direksiyonu, anam babam Opel. Kornamız bu şekilde dat diye çalıyor. Aracın her zamanki gibi sol tarafından başlayacak olursak burada neyimiz var? Gördüğünüz gibi otomatik far özelliğimiz mevcut. Burada far yükseklik ayarımız mevcut. Burada ise gösterge aydınlatma ayarımızı görüyorsunuz. Buraya ufak bir cep yapmışlar. Hani böyle ufaktan bir kapak vesaire bir şey yapsalar da daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Direksiyonumuzda başka ne var? Direksiyonumuzun tabii ki de derinlik, alçaklık ve yükseklik ayarı mevcut arkadaşlar. Şu V olmazsa olmuyor. Çünkü bu araba bir Opel. Gördüğünüz gibi hız sabitleyicimiz mevcut bugünkü aracımızda. Hız sabitleyici ve sınırlandırıcı bu arada. Burada zaten sesli komut özelliği, ses aç kapat vesaire vesaire, buralara fazla girmeyeceğim. Direksiyonumuz gayet güzel. Direksiyonumuzda şöyle göreceğiniz üzere neyimiz var? Çok güzel dikişli kaplamalarımız var. Burada da böyle tutamaçlarımız var. Güzel yani, benim hoşuma gitti. Güneşliğimiz, güneşliğimizin burasına böyle bir ruhsat saklama cebi gibi bir şey yapmışlar. Ama hani şuralarda vesaire bir şey yok. Güneşliğimiz yumuşak bu arada. Aynalı ve kapaklı, herhangi bir aydınlatması yok. Buraya kadar gelen arkadaşım videoyu beğenelim. Lütfen kanala bir abone olalım. Burayı böyle kapattık. Bunu da böyle kapattık. En boş paket araç olmasına nazaran bugünkü aracımızda karartmalı dikiz aynamız mevcut. Bilginiz olsun. Önceki Opel'lerde de anlattığım gibi sinyal koluna gelecek olursak burada tabii ki de otomatik far uzun kısa asistanımız mevcut. Sinyal kolunun üzerinde. Silecek kolunu zaten klasik silecek. Başka neyimiz var? Şöyle gösterecek olursak torpidomuz yumuşak. Bu arada bilginiz olsun, sert değil torpido. Gayet yumuşak. Burada bir tane havalandırma menfezi ve hoparlörümüz var. Havalandırma menfezi zaten yine orada var. Buralarda böyle komple havalandırma menfezi, ekran falan filan. Şöyle aracı ufaktan başlatacak olursak görüntü bizi şaşırtmıyor çünkü bildiğiniz gibi bu araç Stellantis grubu bir araç, P S A grubu bir araç. Aracımızı çalıştırdık. Bizi ne karşılıyor? Tabii ki de üç silindirli motorun o titreşimli sesi. Gördüğünüz gibi devir saatimiz burada. Yakıt göstergemiz, emniyet kemeri uyarımız. Burada ise neyimiz var? Hararet göstergemiz, burada hız göstergemiz, burada ufak bir dijital ekranımız mevcut. Aracın orta tarafına doğru gelecek olursak, doğrusu yarım kalmıştı. Tekrar orta tarafına doğru gelecek olursak, klasik P S A grubu, Opel grubu neyimiz var? Ekranımız var. Ekran aslında önceki Opel Astra J kasaların full paketlerinde de ve Insignia'ların ilk makyajlı neslinin en full paketlerinde olan aynı ekran projeksiyon özelliğine sahip güzel dokunmatik ekranı var. Multimedya ekranımız var. İşte parçayı ileri al, geri al, ses tuşu, kapat falan filan. Oo.
Dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşk deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki?
Güzel bir denk geliş. Hani e, sesimizi de bu şekilde duyduk. Dörtlü flaşörümüz burada. Yuvarlak yapmışlar. Burada neyimiz var? Kapıları açma kapama tuşumuz var. Dijital klima özelliğimiz var bu arada. Çift taraflı, bilginiz olsun. Altında neyimiz var? on iki volt soketimiz var. Burada U S B çıkışımız var. Buraya şöyle güzel bir cep yapmışlar. Buradaki cep yumuşak bu arada, bilginiz olsun. Öyle sert değil. Başka neyimiz var abi? Şöyle aracın altına doğru geldiğimizde E A T sekiz ileri şanzımanımızı görüyorsunuz. Onun önünde ise böyle burası piyano bilek kaplı, parlak siyah kaplı. Buralarda aynı zaten. Klasik Opel. E S P kapatma tuşumuz, lastik basınç sıfırlayıcı, şerit takip asistanı, start stop iptali, park sensörü iptali gibi gibi özellikleri var. Şu el freni benim çok garibime gidiyor. Açık konuşmak gerekirse. Bunu böyle yaptık. Manuel bir el freni. Hani böyle tutmayı, basmayı buraya yapmışlar. Onun yanında ne var? İki tane bardaklığımız mevcut. Kol dayamamız var demiştik. Koltuğun kendisinde olan. Burada bir tane cebimiz daha var. Hani böyle garip bir şekilde buralar böyle yumuşak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde ön tarafa anlattık. Ne yaptık? Videoyu beğendik. Kanala abone olduk. O zaman arka tarafa geçiyorum. Güveniyorum sizlere. Hadi arkaya geçelim. Opel Crossland'ın arka kısmına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar, hani bizi güzel ferah bir alan karşılıyor. Gerek tavan açık renkli olması, gerekse baş mesafesi, diz mesafesi. Hani öndeki koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Biliyorsunuz boyum bir seksen altı, yüz kiloyum. Ee, şöyle bakacak olursak nedir? Sağ dizim dört kol, sağ dizim dört parmak, sol dizim ise üç parmak boşluk var, bilginiz olsun. Tavan mesafesine bakacak olursak şöyle aşağı yukarı bir karış bir boşluk var. Araçta herhangi bir kol dayaması tabii ki de mevcut değil. Ön tarafta da söylediğim gibi burada bir eşya saklama cebimiz var. Hani bir telefon rahatlıkla sığıyor. Bilginiz olsun. Başka neyimiz var? Arka tarafın tutamaçları gayet güzel. Arka tarafın tutamaçlarında bir tane askı aparatı var. Buraya benden bir puan. Artı bir puan. Arka tarafta başka neyimiz var? Koltuklarımız izofix bağlantılı. Her zamanki gibi. Ha, bu arada arka camlar renkli olmadığından dolayı içeride böyle klostrofobik bir hava yok yani. Gerçekten ferah. Benim hoşuma gitti. Videoyu beğendik. Kanala abone olduk. O zaman bagaja geçelim. Opel Crossland'ın arka tarafına doğru geldiğimizde ise biraz önce de söylediğim gibi bizi neler karşılıyor? Üçüncü stoplanmamız var. Yunus'un yardımlarıyla zaten yanarken görmüştük. Burada bir tane antenimiz var. Köpek balığı tarzında yapmışlar ama biraz uzatmışlar. Arka stoplarımız böyle iki parçalı ve yarı halojen yarı led, bilginiz olsun. Opel amblemimizi görüyorsunuz. Burada Crossland yazımız var. Sileceğimiz burada. Fişkemiz de şu aşağıda bir yerde saklanmış. Bagajı açma kolumuzu şuradan bastık. Gördüğünüz gibi burada bir tane neyimiz var? Geri görüş kameramız var. Opel Crossland'ın bagajına geldiğimizde ise gördüğünüz gibi bizim manuel bir bagaj kapağı karşılıyor. Başka neyimiz var? dört yüz on litre bir bagaj hacmi karşılıyor. dört yüz on litre bagaj hacminin yanında Bu koltukları yatırdığımızda ise bize bin iki yüz elli beş litreye kadar saklama alanı sunuyor Opel. Buralar olmazsa olmaz tabii ki sert. Burada bir tane tutma kolumuz var. Hani böyle cebimiz var. Neyimiz var? Bir tane burada, bir tane burada askı aparatımız mevcut arkadaşlar. Hani poşetlerinizi vesaire asmak için buralardan faydalanabilirsiniz. Sadece sol tarafta bulunan aydınlatmamızı burada görüyorsunuz. Başka neyimiz var? Bir tane burada, bir tane burada kanca karşılığımız mevcut. Yükleme eşiği biraz yüksek ama buraya bir aparat vesaire oluyor. Gördüğünüz gibi zaten herhangi bir panizotumuz da bugünkü aracımızda mevcut değil. Burayı böyle kapattık. Bagajımızı kapattık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hani videoyu en azından buraya kadar dinlediğiniz için. Bildiğiniz gibi piyasada zaten Citroen C üç Aircross var. Ondan sonra Ford Puma var. Başka neyimiz var? E, platform kardeşinden devam edecek olursak Opel Mokka var. Başka Peugeot iki bin sekiz var ki Yunus'un da benim de hemen hemen gözdemizdir. Şimdi bu araçlar mı yoksa Opel Crossland mı? Benim için hani Opel Crossland gerçekten fiyat performans aracı. Mokka kadar içi dar, ufak da değil. Ama gösteriş olarak da tabii ki diğer rakiplerinden eksileri var. En azından şu arka tarafı dediğim gibi ben sevmiyorum arkadaşlar. Eğer siz de eksi yönlerini, artı yönlerini, sevdiğiniz, sevmediğiniz yönleri aşağıya yorum olarak yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, en önemlisi kendinize iyi bakmayı hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere.